Efendim 5 harfli ikinci kelimemiz gelsin, ne oluyorsa olsun artık, buyursunlar.
Göremiyorum.
Sadece torun sahibi olanların sahip olduğu bir hısım veya akraba türü.
Sadece torun sahibi olanlar.
Evet.
Akraba.
Hayır.
Torba?
Pardon.
Sus ya.
<laughs> Torba mı?
Torun torba ya, ne bileyim ben.
Hayır hayır, şöyle.
Akraba türü.
Mesela torunum varsa benim hangi akrabalarım olur?
Derdim var. Hangi akrabalarım olur? Torunum varsa benim büyük akraba, yaşlı.
Hayır, torunun varsa sen yaşlısındır büyük ihtimal.
<laughs> Genç. Ne?
Gelinin veya damadın var.
Damadım var.
Demek ki başka neyin var?
Gelinim, damadım, torunum, çocuk.
O torun dedik zaten, torun var.
Torun değil.
Başka neyin olur? Harf al, harf.
Harf alayım.
Harf al. Harf al, harf al. Ü.
Ü.
Elti.
Sus ya.
Aman be, harf alayım.
Harf aldık.
Çıkmaz bu.
Ü. <laughs>
Küçük.
Dur dur onu, dur dur. <laughs>
Ölümlü dünya.
Sakin ol, sakin. Aa! Yine aynısı oldu sevgili izleyenler.
Küçük mü?
Hayır tabii ki değil.
Ya
Küçük mü?
Küçük bir akraba mı?
Küçük enişteyi diyor ya. Biraz yardımcı olun siz de benim arkadaşıma.
Oluyorum, oluyorum. Mesela gelin damat var ya. Mesela senin oğlun var, senin gelinin var diyelim.
Evet. Evet.
Şimdi gelini ben söyledim.
Gelin, güvey.
Başka gelinin üzerinden ne akraban olabilir?
Ne, görümcem olabilir.
Olamaz. Sen damadın annesisin.
İbrahim Bey, süreyi durdurdunuz.
Damadın annesi.
Durdurdum evet.
Evet.
<laughs> Çünkü bu yarışma böyle biter çünkü.
Gelinin Birce, gelinin ailesi senin neyin oluyor?
Efendim. Ne bileyim ben, neyim oluyor?
İşte bak işte.
Ailem oluyor.
Hayır oraya değil.
Elen git ya.
Kaynanalar birbirine neyi olur?
Evine gönder.
Neyse olur.
Evine gitsin istemiyorum ben. Kaybettim.
Hayır, hayır,
Elen git.
Elen git.
hayır, elenme yok. Bir saniye. Hayır açmayın, niye açıyorsunuz?
Dünür ne ya? Dünür ne abi?
Birce, bütün Türkiye
Asla gelmez.
Ay.
haricinde tek cevap veremeyen sensin.
Küçük.
Nereden bilsin o dünürü?
Küçük. Devam et küçük.
Bak büyük de olurdu. Harfler oturuyor.
Sen aşkım. Bu.
Elendi mi şu an?
Hayır, elenemem bu kadar erken. Daha tadına
Elenme yok.
Hala yarışacağım demen de ayrıca bir cesaret yani.
varamadım.
Elenme yok.
Hayır. Ama bak dünür, bak dünürü bak, dünürü
Arkadaşlar siz nereye geldiğinizin farkında mısınız acaba? Birce arkanı dönüp durma, ne yapıyorsun? Aa!
Ay çok geriliyorum ama.
bak, dünür normalde televizyon karşısında olsam bilebilirdim belki.
Ha. Aynen aynen.
Hayatım ama işte onu diyorum, kafası gidiyor insanın.
Evet, gidiyor.
Küçük dedin ya.
<laughs>
Akraba soruyorum küçük. O da arkadan diyor ki küçük enişteyi diyor.
Hayır ama şey kafa... <laughs> Ama bak kafa karıştırıcı. Yani torunu varsa nesi var mesela şimdi illa torunun olmasına gerek yok ki dünür olmak için.
Evet.
Soru kafa karıştırıcı Hakim Bey.
Evet. Kafa karıştırıcı olsun ki kolay olmasın <laughs> diye Birce Hanım.
Tamam, bulamadık.
Olsun, ilk elin günahı olmaz dediğim gibi.
Olmasın.